Merhabalar sevgili arkadaşlar, Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere eski bir model ama eskimeyen bir modelin anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Yıllar önce bu modeli çok yapmıştım ama Instagram hesabımdan bir takipçim bu modeli çeker misin dedim. Ben de kanalımda var zannediyordum açıkçası. Baktım yokmuş. Tabii ki dedim elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Öncelikle renk kodunu kesinlikle vermek istiyorum. Çok güzel renk çünkü ben bu pudrayı çok seviyorum. Renk kodumuz hanımlar Cenk marka kirli pudra diye geçiyor. İp numarası da yüz iki, altın başak alırsanız. Ama benim elimde altın başak değil, Kaplan markanın ipi vardı. Bu ip de aynı yine yüz iki numaralı ip hanımlar. Buradaki yazdığı gibi yüz iki numaralı Kaplan ip de uyum sağlıyor. E, altın başak alırsanız da yüz iki numaralı ipi almanız gerekiyor. Yanına kombinlemiş olduğum ipimin de kodunu vermek istiyorum. Yanında kombinlemiş olduğum ipimin kodu da hanımlar seksen beş kod numarası. Şöyle bakın. Rengimiz seksen beş. Yanında pudrayla ikisini kombinledim. Sıralı bir oyadır, ip oyasıdır, pulsuz, boncuksuz. E, kombinim bu şekilde çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen kenara bırakalım ve nasıl tığlama yapmışız bakalım. Tığlamamı yaptım, bitirdim ben. Bakın bu şekilde iki zincirle tığlamamızı hazırladık. Tığlamamız bu şekilde hanımlar. Gördüğünüz gibi tığlamamda hiçbir delik vesaire hiçbir şey yok. Köşelerimiz yine detaylı. Modelimi de hemen sizlere göstereyim. Ben modelimi çünkü başlangıç yaptım. Şöyle modelimiz. Yılların eskidemediği bir oya diyebilirim. Sıralı, boncuksuz, pulsuz oya sevenler için çok ideal bir oya olduğunu düşünüyorum. Ve bu modeli sizlere inşallah elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Modelimi e, hanımlar baştan başlayarak sizlere göstereceğim. Örmüş olduğum yerden devam ettirmeyeceğim. Çünkü başlangıç noktası güzel olsun istiyorum. Anlaşılır olsun istiyorum. İpimi bu şekilde tığıma sabitledim. Bir zincir daha çektim. Başlayacak olduğum yerden hemen giriş yapalım. Bir iki mil üstü aldım. Buradan başlayacak olduğum yerden giriş yaptım. Önce iki, sonra iki, sonra iki, bu şekilde ilmeğimi tamamladım. Buradan bakın bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. iki tane mil üstü alıyorum. Aynı yerden yine giriş yapıyorum. Önce iki, sonra iki, sonra iki. İlmeği çok fazla da uzatmıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra minik bir örümcek yapıyorum. Bakın örümceklerimiz minik bir örümcek yapıyoruz. Çok kocaman bir örümcek yapmıyoruz. iki tane mil üstü aldım. bir, iki, üçüncü tığ battısından giriş yaptım. Önce iki, sonra iki, sonra iki ilmeğimi tamamladım. bir, üç, dört zincir çektim. iki tane mil üstü alıyorum. Aynı yerden giriş yaptım. Önce iki, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde bakın başlangıç yerimizi başlamış olduk. Şimdi bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimizin ebatını çok aşırı büyük yapmayalım hanımlar. Aradaki mesafeyi kurtaracak kadar bir örümcek olmalı. iki mil üstü aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıdan giriş yaptım. Yani iki tığ bat, iki tığlama atlamış oluyoruz. Önce iki, sonra iki, sonra iki ilmeğimi tamamladım. iki, üç, dört zincir çektim. iki tane mil üstü alıyorum. Önce iki, sonra iki, sonra iki ilmeğimi bu şekilde tamamladım. Küçük bir örümcek yapıyorum. iki tane mil üstü aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıdan giriş yaptım. Önce iki, sonra iki, sonra iki ilmeğimi tamamladım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. iki mil üstü alıyorum. Önce iki, sonra iki, sonra iki ilmeğimi tamamladım. Bir örümcek yaptım. Aradaki mesafeyi kurtaracak şekilde. Önce iki, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki mil üstü aldım. Buradan önce iki, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde burayı tamamladım hanımlar. Bir örümceğimizi de alalım. Diğerine geçelim. İkinci kısmına geçeyim hemen. Modelimizin ilk sırası bu şekilde. Çok kolay ilerleyen bir model. Şimdi hemen ikinci sırasına geçiş yapalım. İp kombinlerini ben bu şekilde yaptım. Alt tığlamasını yazmanın kendi rengiyle yaptım. Bu ilk oyamızın ilk sırasını kombinlemiş olduğum renkle, orta kısmına da yine yazmanın kendi rengini kullandım. Bir mil üstü alıyoruz hanımlar. Şuradaki yapmış olduğumuz iki ilmeğin arasından giriş yaptım. Bakın buradan. dört zincir çekmiş olduğumuz ilmeğin içinden giriş yaptım. Bir mil üstü alıyorum. iki, iki kapattım. İlmeği çok fazla uzatmıyorum. İlmeği aldım. iki, iki kapattım. İlmeği aldım. iki, iki kapattım. Buraya beş tane ilmekli dolgu yaptık. bir, iki, üç zincir çektim. Bir mil üstü alıyorum ve buradaki sıradakine geçiş yapıyorum. Direkt bakın bu şekilde geçiş yaptım. iki, üç, dört, beş. beş tane dolguyu yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir çektim. Bir mil üstü aldım. Önce iki, sonra iki, bu şekilde buraya da beş tane mil üstüsüz dolgu yapıyorum.
Bu modeli desenli yazmalara da çalışabilirsiniz. Çok güzel oluyor desenli yazmalara da. Önceden ben bunu hep desenli yazmalara o kadar çok yapmış olduğum bir model ki bu. Şöyle hanımlar, şimdi sıradakine geçtim. Çok kolay da ilerliyor. Zevkli de bir model. Ütüsü çok kolay. Boncuk derdi yok arkadaşlar. Hani boncuklu oya sevmeyen de birçok kişi var. Bir mil üstü alıp sıradakine geçiş yapıyorum. Ay iyi şey, tığım da bir takılası geldi yani. Şimdi ikinci sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk hanımlar. İkinci sıramız da bu şekilde ilerliyor. Şimdi son sıramızı aslında örmüş olduğum yerden de devam ettirebilirim ama e, buradan ipimi biraz sağlayayım. Baştan başlayarak sizlere o son kısmını da göstereyim arkadaşlar. Şimdi son kısmımıza başlarken ipimizi şöyle buraya sabitledim. Bir zincir çektim. Şimdi ben yarım olduğu için hani başladım. Oyamızı komple dolandığımızda ilmekler tabii ki buradan birleşecek hanımlar. Tam birleştiği için de şu aralardan batmamız gerekecek. Şimdi ben baştan gösterdiğim için buradaki hani bitirip birleştiğinde bu olmayacak. Şuradaki hemen dibinden giriş yapacağım. Şuradaki ilmekten hemen giriş yapmak istedim ben aradan. Çünkü oyayı henüz birleştirmediğimiz için bu şekilde burayı başlangıç yapmam gerekiyor. Buradan bunu sabitledim. Ama tabii ki oyayı bitirdiğinizde bura birleşmiş olacak ve şöyle bir boşluk olacak. Oradan başlamış olacaksınız. iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir mil üstü aldım hanımlar. Geldim şuradaki yapmış olduğumuz örümceğin arasının iki telinden giriş yapıyorum. Önce bir kapattım. İlmeğimi hafif uzatıyorum. Sonra iki, sonra iki. Bu şekilde ilmeğimizi hazırladık. üç tane zincir çektim. Buraya şimdi üç tane pipirik yapıyorum. Pipiriklerimizi yaparken üç zincir çekiyorum. üç tane pipirik oldu. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir e, dolgumu, milisüsüz dolgumu yaptım. Aynı yerden tekrar buraya giriş yaptım ve bunu burada sabitledim. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bakın burada arkadaşlar şöyle modelimize görelim. Örerken modeli biraz gerdiriyor gibi olabilir. Ütüde o kalıp gibi bir hal alıyor. Çok sık yaparsanız marullanma yapar. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Bir mil üstü aldım ve geldim şuradaki aradan giriş yaptım. Önce bir kapattım, ilmeğimi uzatıyorum. Sonra iki, sonra iki. Bu şekilde ilmeği oluşturdum.
üç zincir çektim. Pimpirik yaptım. Tekrar üç zincir çekiyorum. Pimpiri yaptım. Böylelikle hanımlar burada üç tane pimpiri yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört. dört tane dolguyu yaptım. Aynı ilmeğin içinden giriş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir mil üstü alıyorum. Sıradaki bakın örümceğin tek telini bırakıyorum. İki telinden de ve aradaki zincirin arasını alıp bu şekilde ilmekle battım. üç zincir çektim. Birinci pimpiri oluşturdum. üç zincir çektim. İkinci pimpiriyi oluşturdum. bir pardon iki, üç, dört çektim ve aynı yerden bunu buraya sabitledim. Modelimiz hanımlar ne el ütüsü istiyor ne bir şey istiyor. Bitirdiniz mi ütüyü vurun, hem ön yüzünden hem de arka yüzünden şahane bir model ortaya çıkmış oluyor. Renk kombinlerini de hangi renkleri yapıyorsanız kombinleyebilirsiniz. Ben bu şekilde kombinledim pudrayı. Çok da güzel ve ağır, böyle hoş durduğunu düşünüyorum. Zarif durduğunu düşünüyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur hanımlar renk tonlamalarımı. Hem de sizlere fikir olmuş olur. Örmüş olduğum yerden devam ettirmek istemedim. Çünkü bütün başlangıçları daha kolay yapabilmeniz açısından. Bugünkü modelimiz de bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Beğeni yaparak kanalıma destek olursanız çok çok mutlu olurum. Çekmemi istediğiniz modelleriniz varsa bana Instagram hesabımdan atabilirsiniz. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.